Adana Milletvekili Sayın Burhanettin Bulut. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidar medyayı şeytan üçgeni oluşturarak yönetmeye çalışıyor. Bu üçgen içerisinde başta İletişim Başkanlığı var. İletişim Başkanlığı en önemli görevi gazetecileri hedef göstermek. RTÜK'ün işlevi ise burada medya kuruluşlarına ceza kesmek. Şeytan üçgenin üçüncüsü basın ilan kurumu da ilan vermeyerek özellikle muhalif basına onları maddi anlamda disipline etmek. İşte bu şeytan üçgeni içerisinde Türkiye'de medya habercilik yapmaya çalışıyor. Bu şeytan üçgeni şayet yetmez ise bu sefer de devreye yargı giriyor. Yargı sopasıyla bu sefer medyayı disipline etmeye çalışıyorlar. İletişim Başkanlığı çokça konuşuluyor, çokça gündem oluyor. Her gün televizyonlarda boy boy İletişim Başkanlığı görüyoruz. İletişim Başkanlığı 2018 yılında kuruldu. Kurulduğunda bütçesi ne kadardı tahmin edelim? Sadece ve sadece 344 milyon liraydı. Ancak bugün bu yıl yapılacak bütçedeki rakamı tam tamına 4,3 milyar dolar. Bu medyayı disipline eden şeytan üçgenin başındaki kuruluş 4,3 milyar ile neredeyse saray bütçesine yakın bir rakamda adeta kendi tanıtımı yapar hale geldi. İletişim Başkanlığı'nın ilk çıkış noktası Türkiye'nin itibarını kurtarmak, itibarına değer katmak idi. Ama şu anda İletişim Başkanlığı sadece kendi itibarı üzerinde çalışma yapan bir kurum haline geldi. Adeta bir star Fahrettin Altun. Buraya gelme tenezzülünde bulunmaz. Komisyona gelme tenezzülünde bulunmaz ama her gün televizyonlarda görebiliriz. Tam 6,1 milyar dolarlık 1 milyar TL'lik bütçe talep ediyor ama bu meclise gelip de kendini göstermeyi kendine yediremiyor. Televizyonlarda görüyoruz. Bu arkadaşımız 6,1 milyar ile kendi tanıtımını yaparken aynı iktidar belediyelerin yaptığı konserlere laf ediyor. Önce siz Fahrettin Altun'a bakın. En son 2 gün önce ya da 3 gün önce bir televizyon programına çıktı. O programdaki görüntüleri bir görün. Konser kimdeymiş, konseri kim yapıyormuş, orada bunu görmek mümkün.
Bu harcamalar rakamsal olarak bakıldığında günde 14 milyon TL'ye tekabül ediyor. 14 milyon TL'lik rakamın rakibi kim? Saray bütçesi. Sarayın günlük harcaması 34 milyon. Neredeyse iki katında, ancak iki kurumun da en önemli özelliği tasarruftan kesinlikle etkilenmemeleri. Saray da aynı şekilde tasarruftan etkilenmiyor, İletişim Başkanlığı da. İletişim Başkanlığı'nın son yaptığı işlev herkese büyük büyük kitaplarla, birinci baskıyla tüm kurumlara kitap göndermek. Aynı kurumlar bu tasarruf tedbirlerinde yerel gazeteleri bile alamıyor iken İletişim Başkanlığı bu kitapları gönderebiliyor. Peki bu İletişim Başkanlığı acaba sadece bizim eleştirilerimizle mi muhatap? İletişim Başkanlığı'nı yapay zekaya sordum. Türkiye'de İletişim Başkanlığı'nın görevine, işlevine, ne yapıyor diye tamamen yapay zekanın yazdığı cümleyi burada okuyorum. Sonuç kısmında İletişim Başkanlığı'nın medya ve gazeteciler üzerindeki kontrolü, basın özgürlüğü konusunda Türkiye'yi uluslararası sıralamada gerileten önemli bir faktör olarak görülüyor. Bu yapı hükümetin medya üzerindeki etkinliğini arttırırken muhalefet medyanın alanını daraltmaya ve kamuoyunu doğru bilgilendirmemeye devam ediyor. Bu yapay zekanın sonucu. Burada İletişim Başkanlığı adeta sarayın rakibi. Ben buradan iktidar milletvekillerine de sesleniyorum. Bize yaptığı sansürün bir benzerini de yakın zamanda bu partiye de yapabilir. Çünkü İletişim Başkanlığı'nın iki motivasyonu var. Bir tanesi Fahrettin Altun, diğeri de saray. Onun dışında hiçbir motivasyonu yok. Bu şeytan üçgeninin diğer bileşeni Radyo Televizyon Üst Kurulu. Namı değer RTÜK. RTÜK'ün yaptığı en önemli işlev, Cumhurbaşkanı herhangi bir demeç verdiğinde Ebubekir Şahin hemen onun emrini yerine getiriyor. Size yine son bir örnek. Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, film ve diziler aileyle birlikte dini değerlerimizi hedef alıyor diye bir demeç verdi. Ebubekir Şahin hemen görev bildi ve şu sözleri söyleyen televizyonlara ceza verdi. Küçük yaşta kız çocuklarını evlendirmeyin, kadınlara yönelik de şiddete hayır diyen kuruma ceza verdi. Peki hangi sözleri söyleyene hiçbir ceza vermedi? O da şu: laikliği Allah'a kafa tutmak diye diyenlere, oy verenleri kafir diye nitelendirenlere, Yani Yeni Akit'e kör, sağır, duymaz bir şekilde işlem yapmaz bir halde. Kurulu bile toplamıyor. Bu konuda yapılan söylemler, basındaki çıkan haberler hiçbir şekilde onu ilgilendirmiyor. Tek ilgilendirir Cumhurbaşkanı'nın ona vereceği direktifler. Basın ilan kurumuna geleyim. Şeytanın diğer saç ayağı. Bu da ilan vermiyor. Ama kendi yayın kuruluşlarına ilan vermekte hiçbir şey çekince görmüyor. Hepimiz kendi illerimizde yerel medyayla işbirliğimiz vardır, görüşüyoruzdur, gidiyoruzdur. İşte burada Adana milletvekilimiz de var. Adana'da 1918 yılında kurulmuş bir gazetemiz var. Yeni Adana Gazetesi. Bu gazete Adana'nın Fransızlar tarafından işgal edildiği tarihte çıktı. Tam 105 yıl hizmet verdi. Bu 105 yıl içerisinde Kurtuluş Savaşı dönemi dahil olmak üzere Fransız işgalinden kurtuldu, Fransız baskısından kurtuldu, toptan tüfekten kurtuldu ama düşmanın yapamadığını bu iktidar yaptı. Topa, tüfeğe, işgalcilere dayandı ama ekonomik krize dayanmadı. Yeni Adana gazetesi geçen ay itibariyle kapatıldı. Hayırlı uğurlu olsun sizlere. Bir diğer kurum da TRT. TRT'ye ilişkin birkaç defa demeç verdik, birkaç defa dile getirdik. Zannettik ki her ifade ettiğimizde TRT'nin yöneticileri kendine gelir, TRT'den sorumlu siyasiler bu konuda gereken düzenlemeyi yapar. Yaşadığımız neydi onu ifade edeyim. Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden tek gram haber yapmadılar. Tek saniye. Ve bunu biz ifade ettik. Bunu rakamsal verilerle ifade ettik. Bakın burada TRT Haber'in çıkarttığı oranlar var. 1 Ocak 10 Şubat arası, 1 Ocak 10 Şubat arasında Sayın Erdoğan 1945 dakika TRT'de yer edinmiş. Genel Başkanımız Özgür Özel 25 dakika. Tabii adaylarımızın orada olma ihtimali sıfır. Zaten öyle bir ihtimal yok. Öyle bir beklentimiz de yok. Ne Ekrem İmamoğlu, ne Mansur Yavaş, ne Zeydan Karalar TRT ekranlarına hiç çıkmadı. Biz de bunun üzerine reklam verelim dedik. Reklam başvurusunda bulunduk. Reklam başvurusunda bulunduğumuz, yani Yüksek Seçim Kurulu'nun, TRT'nin kanunlarının verdiği haklara binaen paramızla reklam yapalım dedik. Bu TRT yöneticileri bize şu cevabı verdi. Maille açık, aleni bir şekilde Merhabalar, maalesef Mayıs ayı içerisinde müsait günümüz bulunmuyor. Bu bir mail. Cumhuriyet Halk Partisi parasıyla reklam vermek için TRT yönetimine başvuruyor. Hiçbir şekilde burada çıkmadığımız için bari vatandaşlarımıza bu politikamızı anlatalım diye başvuruyoruz. 2 dakikalık bile vakitlerin olmadığını yazıyla bildiriyor. Peki bunu ben komisyonda Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısına ifade ettim. Dedim ki ya biz paramızla bile TRT'ye çıkamıyoruz. Bakın sizin burada kendi adaylarınızın televizyonda çıkma süreleri var. Murat Kurum 1313 dakika çıkmış. Ertesi gün 15 dakika çıkmış. Turgut Altınok öyle, Hamza Dağ öyle ama Ekrem İmamoğlu 0, Mansur Yavaş 0, Cemil Tugay 0. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu haksızlığı nasıl gidereceksiniz diye ifade ettim.
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Sayın Bakan da bir zahmet vermiş, bize cevap vermiş. Verdiği cevap nedir biliyor musunuz? TRT'nin yayın ilkeleri olduğu, eşitlik olduğu, tarafsızlıkla yayın yaptığı ve kamu yararı esas aldığı. Buradaki kritik cümle kamu yararı. Yani diyor ki Sayın Cevdet Yılmaz, kamu yararınız yok. Burada Sayın Bakan Murat Kurum, İliç'te maden ocaklarına imza atan İstanbul Belediye Başkanı adayının kamu yararı var. Sürekli kreş açan Ekrem İmamoğlu'nun kamu yararı yok. Bunu nasıl izah edebiliyorsunuz? Bunu nasıl ifade edebiliyorsunuz? Burada görünen tablo şudur. Bu iktidar her yaptığıyla ben gideceğim diyor.
Evet.